Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katili uyuz etme build'i yapacağız. Şöyle build'e geçelim. İlk perk kum torbası. Bunu niye aldım? Ya chase'lerde güzel gidiyor. Sevdiğim perk. Kullanmayı seviyorum yani, özellikle tünel yediğim zamanlarda gerçekten işime yarıyor. Ekstra o chase süresini uzatmak için. Bu da kancadan alındığımızda aktif oluyor ve koşarken birinci etkin yetenek butonuna bastığımızda 0.5 saniyede dayanıklılık durumu etkisi veriyor bize. 40 saniyede bitkinlik durumu veriyor. Perk'ü iki kere kullanabiliyoruz yani. Çünkü iki kere asılıyoruz kancaya. Ondan sonra tekrar asılırsak ölüyoruz. İkinci perk kimyasal tuzak. Bu da jeneratörlere %20 ilerlettiğimizde perk'ü etkinleştiriyor ve düşmüş herhangi bir paletin üstüne koyduğumuzda ikinci yetenek butonuna basarak 60 saniye aktif kalıyor. Ve bu süre içerisinde katil o tuzaklı paleti kırarsa slow yiyor. 4 saniyede %50 topal durum etkisi altında kalıyor. Üçüncü perk de tuzak mayın. Bu perk'te jeneratörü %40 ilerlettiğimizde aktif oluyor ve bunu jeneratöre uyguladığımızda 120 saniyede jeneratörde kalıyor. O zamana kadar eğer katil gelip jeneratörü vurursa stun yiyor. 4 veya 5 saniye olması lazım. O süre zarfında sersemliyor yani. Son perk de canavli. Bu da yine sevdiğim perk. Tünel yerken yine yardımcı oluyor. Bu da kancadan kurtarıldığımızda 60 saniyede aktif oluyor ve eğer katil bizi bu süre zarfında yere düşürüp alırsa perk aktif oluyor ve bize bir zor skill check soruluyor. Bu skill check'i tutturursak canavli çalışıyor ve katili sersemletmiş oluyoruz. 4 saniyede stun yiyor. Yani bu bu şekilde. O zaman hadi maça geçelim. Umarım bu maç bu build'i kullanabileceğiz ya. Bu arada şeyi sorarsanız kum torbası neden M4'te diye. Çünkü daha önce şeyde kullanıyordum sanırım. Space'te kullanıyordum. Aynen Space olması lazım, evet. Ya Space olduğu için de şöyle bir şey oluyordu. Palet düşürüyordum yanlışlıkla veya ne bileyim işte pencereden atlıyordum. Lan ne oluyor? Yemin ediyorum görmedim adamı. Yetişebilecek miyim? Evet, yetiştim. Şuradaki yere gideceğim. Beni kesmeye çalışacak mı oradan? Yok, çalışmadı. Ben burada ölürüm ama ya. Çok unsafe bir yer burası. Evet, Bloodlust kasıyor. Şurada aynen şuraya gidelim. Burada palet var. Ah be, Bloodlust ya. Ente, yapacak bir şey yok. Kanka kancaya niye iki kişi geliyorsunuz ya? <laughs> Okey, gelmedi yere. Ne oldu ya? Ghostface? Allah kahretsin, Ghostface gelmiş. Size açabilir miyim şöyle? Açamıyorum. Açıl artık, bak götüne girdim.
<laughs> Neyse can yapalım ya. Yalnız tuzak mayın aktifmiş. Değil mi? Neydi ismi bakayım? Yok, kimyasal tuzak pardon. Bana gelir mi? Yok. Ama iyileşmeyeceğim ya çünkü tek atabiliyor Ghostface. Daha hangi tuşla koyuyoruz? İkinci etin. Ha. F olması lazım galiba. Bir düşmüş palete bakarak aslında şey yapabilirim ya. Şunu şu tuzak kuralım. Vuracak mı? Ya vurmadı. Kum torbası var şu an bize tek atamaz. Geliyor mu ki acaba? Bilmiyorum artık nereye gitti. Cene vurmaya geri gitmiş olabilir ama ya. Kanka neyden korkuyorsun bu kadar ya? Garip vurmadı jeneratörü. Allah Allah. Acaba Pain Res mi yedi? Ondan olabilir bak. Ondan dolayı vurmamış olabilir. <laughs> Gidip bakacağım hemen. Yo. O zaman yemiş olabilir ama ya. Buradaki paleti kırmış. Tuzak mı yedi Cene nedense vurmadı. <laughs> Kendi bilir. İyi kanka amaç ne tam olarak? Ha, birden grapledi orada. Kanka süresi bitecek ya. Vur artık jeneratöre. Vay anasını adam hala vurmadı. <laughs> Niye bu kadar korkuyorsun jeneratörden? Ha ya. Pain Res vurmuş. Ah be counterladı ya bu build'ı. Oğlum vursana işte niye vurmuyorsun ya? <laughs> Ulan Ghostface ya. Vallahi build'i güzel counterladı ya. Adam tek yiyordu bu arada. Bana mı gelecek? Evet. Can abim var ama. Kanka ne tarz mind game deniyorsun ya? Evet, Can abimin süresi bitecek. Ama saldı beni zaten. Şöyle bir berbat bir palet bulup devirmek istiyorum aslında. Bir F ile mi oluyordu? Şöyle berbat palet var mı burada? Devirebileceğim. Şu palet kötü aynen. Bak şunu devirip bakabilirim aslında. Şu palet berbat. Bakayım. Aynen. F ile kuruluyor okey. Kendimi iyileştirebilirim aslında da. Niye öyle bir şey yapayım ki? Cam bitiyor bu arada. Kapıya gideceğim. Aa, kaldırdı ya adam jeneratörden. Gidip yapmam gerekiyor. Sen aç şunu. Aç pardon aç diyorum. Bitir şunu. Ben de kapıyı açayım. Yalnız V güzel oynadı ha. Baksana adam hala düşmedi. Şimdi düştü. Dead Hard olduğunu biliyor bende ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok ya, yapacak bir şey yok. GG's. Arabe Borgo geldi. Ve Springtrap geldi, okey. Abi ilk chase'e girmekten kaçmam lazım benim ya bu build'i çalıştırmak için. Onu anlamış oldum. Chase'e girmeyeceğim abi. En azından ilk başta. Okey. Katil orada chase atıyor. Dur bir dakika, oraya tuzak mayın koyabilirim aslında. Sen orada chase at kanka onunla. <laughs> Ama baltası var ya. Baltasını kaçırırsa ama paleti kırmak zorunda kalacak. Neyse o zaman ben heal atayım kendime artık. Orada 50 tur döner. Dönemedi. Ama paleti kırmayacak en azından. Aynen bak kırmadı paleti. O kadar eminim ki kırmayacağına. <laughs> Nereye gidiyor ya? Muhtemelen tünel atacak ya. Yalnız kapı berbat çıkmış, şuraya bak. Yani Springtrap'in geldiğini görmek için bak şurada iki yazıyor ya. Bak şu panelde ne derler? Karıncalanma oluyor işte, oradan anlaşılıyor katilin geldiği ama kapı gözükmediği için jeneratörün yanında buradan anlayamıyoruz. O yüzden çok kötü bir jeneratör şu an bu. Oo çok güzel. Canavi varmış. Güzel oldu. İşte bu yüzden abi Canavi çok güzel perk ya. Ben seviyorum. Eskiden umurumda olmazdı, hiç kullanmazdım perk'ü. Ama son zamanlarda hep kullanmaya başladım. Hani pişman da değilim. Hani hiç çalışmasa bile yine de yani oyunları garanti alan perk ya. Ne olur ne olmaz perk'ü bildin. Ki size söyleyeyim yani katiller bayağı tünel atıyor. Yani kurban tarafını çok oynadım son zamanlarda. Hep oynuyorum. Ve görüyorum yani tünel bayağı atıyor katiller. O yüzden gerekiyor ya perk kullanmak. Yalnız 3 can yapılıyor şu an ayrı ayrı. Buraya gelirse tuzağa basacağım ya. Geleceğini zannetmiyorum ama şöyle bir şey yapabilirim. Tuzağa koyarım şöyle şuraya. Adamı kurtarmaya gitsem aslında diğer arkadaş gidiyordur ya. Okey ben gideceğim. Abi. Al şunu. Heh. <laughs> Keşke palete dursaydım ya. Oha o nasıl bir hız öyle? Çüş. Pingi de yok. Adam uçarak gelip vurdu. Git git jeneratöre vur. <laughs> Vur kanka. Vur vur. <laughs> Orada birisi var zannediyor ama kimse yok. Adam psikolojisini bozduk ya yemin ederim. Şuna baksana. <laughs> Vur kanka vur.
Sıkıntı yok ya. Onu geriletebilir. Bende de şu an şey var. Caner var. O yüzden bana tünel atarsa win-win senaryo. Ama o zaman jeneratör yapacağım ya. Okey. Kapı nerede? Kapıyı açabilirim aslında. Ya da şey yapayım. Tuzak mayını çalıştırabilirsem güzel olacak. Aktif edersem. Aa, aktif edemedim ya. Şöyle kapının oraya gitmek istiyorum ya. Şuraya doğru aynen. Grab yemezsem eğer. Okey, yemedim. Zarını gidip alması lazım abi. Zarını sattı ya. Almadı adamı. O Springtrap buraya geliyor. Geliyor mu buraya? Yok. Adam alacağım ya. Oo, Springtrap burada. Dead Hard da boşa gitti ya. Vallahi kapıyı açmaya çalışacağım. Aynen buraya geldi. Okey. Zarın öldü ya. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Biz de ölmezsek güzel olacak ama. Güzel. Kaçırdı. GG's ya. GG's. Abi bu nasıl patika? <laughs> Ya. Vay anasını. Neyse abi sonraki maça geçelim. Evet. Kargo yuvası geldi. Ve yine Springtrap. Okey. Oradan geldi. Ne? Ne? Abi. <laughs> 200 ping. Şaka yapıyorsun ya. Yalnız ben de şey diyordum ha. Harita niye karanlık gözüküyor? Olması gerekenden fazla karanlık gözüküyor dedim. Meğer Springtrap gelince böyle oluyormuş. Şimdi hatırladım ya. Yani bilmiyorsanız Springtrap geldiyse eğer karşınıza haritanın olması gerekenden daha karanlık gözüküyor. Bak gördünüz mü bak. Karanlıklaştım hep. İşte bu Springtrap'ten dolayı oluyor. Normalde böyle karanlık durmaz harita. Ama katil özel böyle yapmışlar işte. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Ama böyle yapmışlar. İnfilak varmış katilde. Bildiğim güzel oldu. Ben şu cana şu an aslında şey koyabilirim ya. Gelirse koyacaktım da gelmedi, o yüzden koymayacağım. Lara pişiriyor ya. Harbi pişirdi adamı. Ya adam 120 pingle oynuyor. Niye sen katil oynuyorsun ki abi? Sen oynama ya. <laughs> Sen oynama yani kanka. Eziyet ediyorsun bir de ya. Bildiğimiz eziyet ediyorsun yani. Buraya geliyor. Gelmiyormuş. Ya boşa koydum ya. Ama PNZ var galiba katilin ya. Sal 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 sal. Bırak bırak bırak. Git git. Ben bitiririm, ben bitiririm.
Gördün mü beni? <laughs> Ha, bunu yapmak istiyordum ya. Şöyle bir şey yapabilirim. Palette dursaydı onun yerine tuzak mayın koyacaktım da. Durmadı palette. Nicholas hangi jeneratör yapıyor bilmiyorum. Şunu mu yapıyor acaba oradaki? Okey, Kate kurtarmaya gitti. O zaman kapıyı açalım ya. Yalnız açmasaydın kapıyı keşke ya. Bloodborne olabilir. Yokmuş, okey. Katil oraya gitmiş. De kanka bunu yaparak sattın ya bildiğin. Ne yapıyor bu ya? Okey abi. GG's. Evet dostlar, bu video da bu şekilde olsun. Ya bu build'i çalıştırmak zor ya. Hani göründüğü kadar kolay değil gerçekten. Hani bazen şöyle oluyor mesela, birçok işte görüyorum. Ya kimyasal tuzağı mesela aktif ediyor, tamam mı? Gidiyor işte palette dönüyor. Paleti düşürüp F'ye basamıyor adam. Veya hangi tuşa koyduysa artık atadıysa. Basamıyor, katil kırıyor paleti. E tabi benim başıma gelmedi ama biraz zor yani bu build'i aktif etmek. Ya tuzak mayını aktif ettim iki maçta. İşime yaradı. Kimyasal tuzağı da kullandım aslında ama zor ya. Gerçekten zor yani. Yine de keyifli build. Deneyin. Sizin de keyif alacağınızı düşünüyorum yani. Bu şekildeydi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.